Ben bugün boşum. Üçümüz gezelim mi? Ne dersin?
Yani anne kız günü dedik ya. Kayra ile ikimiz olsak daha iyi olur.
Beni istemiyorsun yani.
Öyle demek istemedim tabii ki.
Tamam, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Önemli olan senin iyi olman.
İyiyim iyiyim. Merak etme. Çok iyiyim.
Suna, babam bir şey mi dedi? Anlatmadığım bir şeyler var gibi. Ben seni böyle üzgün görmeye dayanamıyorum. Yanında olup yaralarını sarmak istiyorum. Söyle bakalım bana. Senin için ne yapabilirim?
Bunu yapma Nejat. Ellerimi tutma, bana böyle yaklaşma. Konuşmuştuk bunları.
Kusura bakma. Ama tutamıyorum kendimi, ne yapayım? Elimde değil.
Anne!
Gel bakalım bal arısı, gel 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 gel.
Geldik.
Gel bakayım oğlum. Oh, canım benim.
Biliyor musun? Biz yolda yürürken yakalamacı oynadık. Serkan amcam koşamıyor.
Bacak kadar boyu var, bir o kadar da dili var ya.
İyi o zaman biz çıkalım artık ha. Hadi bakalım.
Aa, anne bir şey söyleyeceğim. Hani hep beraber kahvaltı yapacaktık? Saniye teyzeler falan gitti mi?
Gittiler arabalarım, biz dışarıda ederiz, gel.
Ya emin misiniz? Kahvaltı yapsaydık hep birlikte balım.
Ama eğer kahvaltı edersek o zaman parktan sonra sinemaya yetişemeyiz.
Evet.
Hadi.
Hadi baba. Görüşürüz.
Görüşürüz böcek.
Görüşürüz Burcu abla.
Afiyet olsun size.
Afiyet olsun.
Suna hiç iyi değil. İyi görünüyor ama değil. Onu tekrar ayağa kaldırmak istiyorum. Kafamda bir şeyler var aslında. Hep birlikte muhallebicide olalım istiyorum. Kendini orada iyi hisseder.
Çok iyi fikir Nejat Bey.
Ben bir ustalarla konuşacağım şimdi gidip. Bakalım ne yapabiliyorlar. Hemen bitmez gerçi ama en azından bir etrafı toparlasınlar biz gelene kadar. Sonra devam ederler zaten. Suna'yı tekrar mutlu görmek istiyorum. Siz de geliyorsunuz tabii ki.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Herkes toparlama işi bende olsun.
Tamam, Saniye ile Rafet de ikna et, olur mu Burcu? Bunlar sende o zaman.
Tamam, tamam.
Ben gidiyorum. Haberleşiriz.
Nejat Bey, gitmeden size söylemem gereken bir şey var. Hatta Serkan Bey söylesin. Hatırlatayım Hande Hanım'la ilgili.
Söyle.
Evet, Hande tedarikçilerden birini değiştirmek istiyormuş. Senin onayın mı ne lazımmış, öyle bir şey çok da önemli değil ya.
Tamam, nasıl istiyorsa yapsın. Başka bir şey?
Yok, başka bir şey yok.
Haberleşiriz.
Bakalım. Gül, karanfil. Aa, sarı papatya var. Anne sen sarı papatya çok seversin.
Evet bir tanem gel bakalım. Gel gel gel.
Anne ben salıncakta sallanmaya gidiyorum.
Tamam bir tanem. Dur gel çantanı ver bana gel. Gel bir de öpücük alayım. Hadi görüşürüz. Kusura bakmayın Berin Hanım. Şu an Aylin oynayacak halde değilim.
Şekerparem. Koş bakayım babaya. Koş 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 koş. Oo ne kadar büyümüş benim kızım, ne kadar büyümüş, ne kadar büyümüş böyle. Bana bak, parka gidelim mi seninle? Gidelim mi parka? Salıncakta sallanalım mı? Kaydıraklardan kayalım mı? Hadi gidelim. Hadi gidelim güzel kızım, gel.
Abla, bana şu sarı papatyalardan verir misin?
Verim ablam.
Birazcık çabuk.
Tamam. Al bakalım. yirmi lira.
Bu olur mu?
Yalnız on lira daha vereceksin.
Aa, benim bu kadar param var.
Çiçek mi alıyorsun sen?
Benim yabancılarla konuşmam yasak.
Bu küçük ablanın on lirası eksik be ablacığım.
Buyurun.
Sağ ol ablam.
Tamam, ben verdim senin on liranı. Artık konuşabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim. Annem çok sevinecek.
Annen mi?
Hı hı.
Kayra. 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 Pardon. Pardon pardon. Böyle at kuyruklu sarışın küçük bir kız gördünüz mü? Kayra.
Suna?
Nejat Kayra yok. Kayra'yı bulamıyorum.
Nasıl yok?
Yok, ben parkta oturuyordum, bir baktım yok.
Tamam bekle, geliyorum oraya.
Ne yapacağım ben Nejat?
Anne!
Kayra. Ay. Çok korkuttun beni. Tamam Nejat, buldum.
Suna bittim burada. Geliyorum. Bekle beni.
Gel tamam, bay bay. Neredeydin bir tanem? Çok korkuttun beni.
Anneciğim özür dilerim. Seni ağlarken gördüm. Belki sıkılırsam birazcık daha iyi olursun diye düşündüm.
Çok teşekkür ederim ama bir daha gözümün önünden ayrılmak yok, tamam mı?
Tamam.
Özür dilerim anneciğim.
Küçük hanımı çiçekçinin önünde buldum. Kızınızmış.
Evet, çok teşekkür ederim. Ben hiç yapmaz normalde böyle, ben çok korktum.
Tahmin edebiliyorum.
Bir tane. Hadi sen git oyna, bak gözümün önünden ayrılmak yok, tamam mı?
Tamam, söz.
Buyurun şöyle oturun isterseniz biraz.
Teşekkür ederim.